Evet arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ben Deniz Yavuz, Amerika'daki koleksiyoncu Yavuz. Bugün sizlerle D C Comics tarihinin gelmiş geçmiş most anticipated hikayesi olan Final Crisis'i her yönüyle ele alıyoruz, masaya yatırıyoruz. Haydi bakalım, başlıyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar kanalıma hoş geldiniz diyorum ve biraz önce de belirttiğim gibi bugün sizlerle D C'nin gelmiş geçmiş en etkileyici crossover eventlerinden birisi olan Final Crisis'i enine boyuna masaya yatıracağız arkadaşlar. İsterseniz size hikayenin önce tarihçesinden bahsedeyim. E, yıl iki bin üçtür arkadaşlar. iki bin üç yılında Grant Morrison tekrar D C'de çalışmaya başlayacaktır. Ve çalışmaya başladıktan kısa bir süre sonra D C editörlerine gider ve der ki arkadaşlar der, benim kafamda büyük bir crossover event projesi var. Ve bu projenin ismi Hyper Crisis, yani Hiper Kriz adında bir crossover eventtir. Ve hakikaten Grant Morrison bunu o dönem planladığında çok büyük planlamıştır, tasarlamıştır. Ve eğer ki hani yapılsaydı gerçekten belki de D C çizgi roman tarihinin en büyük crossover eventi olacaktı. Fakat bazı sebeplerden dolayı D C o dönem bu projeyi hayata geçirmez. Ve sonrasında Grant Morrison ne yapar? Bu projeyi kafasında tasarlamış olduğu hikayeyi dörde böler ve dörde böldükten sonra da bu dört hikayeyi aslında birbirinden E, bağımsız bir şekilde işte bir kısmını All Star Superman hikayesine koyar. Sonrasında Seven Soldiers hikayesine koyar ve sonrasında da bizim bu orijinal elli iki e, hikayesine koyacaktır. Ve bir kısmını da arkadaşlar yeniden harmanlayıp iki bin sekiz yılında işte bu yedi sayıdan oluşan mini seri crossover event Final Kriz olarak bizlere sunacaktır. Ve bu iki bin sekiz yılında arkadaşlar Final Kriz hikayesi çıktığında şu sloganla çıkar. Heroes die, legends live forever. Yani kahramanlar ölür, e, efsaneler sonsuza dek yaşar. Bu hakikaten o dönem e, çarpıcı bir slogandı hikaye için ve çoğu kişi tarafından tabii ki merak edilmeye başlandı. İşte acaba kim ölecek gibi soru işaretleri sorulmaya başlandı. Ve tabii hikayenin yazarı Grant Morrison olunca insanların hikayeye olan merakı daha da bir üst seviyelere çıktı. Hatta hatta tabii hikayeden olan beklentileri de maksimum seviyeye ulaştı insanlarda. Ve o dönem arkadaşlar şunu da hemen belirteyim. Grant Morrison bu hikayeyi çıkaracağı zaman D C'nin yazarları Geoff Johns ve Greg Rucka'ya gider ve onlardan bu hikayeyle bağlantılı e, tie-in hikayeleri yazmalarını isteyecektir Grant Morrison. Geoff Johns ve Greg Rucka da Grant Morrison'u kırmayıp e, Final Crisis çatısı adı altında üç tane hikaye yazacaktır. Bunlardan birisi Geoff Johns imzalı Final Crisis Rogue's Revenge. Onun yanı sıra yine Geoff Johns imzalı arkadaşlar Final Crisis e, Legion of Three Worlds ve yine onun yanı sıra Greg Rucka tarafından yazılmış olan Final Crisis Revelations. Birazdan zaten bunlara da yakın incelemeye alacağız. Bu hikayelerden de sizlere bahsedeceğim. Ama dediğim gibi ana hikayemiz yedi sayıdan oluşan Final Crisis arkadaşlar. Şimdi hikaye çıkar, hikaye çıkar çıkmasına ama tabii ki de e, sayılar devam ettikçe hikayeye olan ilgi azalacaktır ve şikayetler başlayacaktır. Neden? Hikaye arkadaşlar çok güzel başlar. Hakikaten sağlam başlar. İşte hikayede ne anlatılmaktadır? Hikayede işte kahramanlar teker teker ölmeye başlar. Yani kısacası şöyle söyleyeyim. Darkseid dünyayı ele geçirme çabasındadır ve bu sefer hakikaten e, sağlam saldıracaktır. Öyle söyleyeyim. Ve hikaye bunun üzerine kuruludur. Dediğim gibi başta çok güzel giden hikaye üçüncü dördüncü sayıdan sonra arkadaşlar nedense e, o ilk başlardaki e, popülaritesini yitirir. E, insanlar hikayeden soğumaya başlayacaktır. Bunun en büyük sebeplerinden birisi de Grant Morrison'ın hikayeyi oldukça karmaşık bir hale sokmasıdır. Yani hakikaten bir yerden sonra Grant Morrison o kadar yani çok hikayeyi yazarken böyle yani daldan dala atlar ki böyle hakikaten ne olduğumuzu şaşırırız. Yani bu nereden çıktı şimdi, bu niye oldu falan derken böyle bir anda dediğim gibi Grant Morrison e, filmi koparır Final Crisis'de. Öyle söyleyeyim. Yani dördüncü sayıdan sonra falan e, çoğu insan e, hikayeyle ilgili şikayetlenmeye başlayacaktır ki bunların arasında ben de varım. Yani hikaye yoksa çok güzel hakikaten başlıyor ama dediğim gibi dördüncü sayıdan sonra ben şahsen hani hikaye bittiğinde e şimdi ne oldu gibilerinden bir e, böyle moda girdim, öyle söyleyeyim. Ve ne yazık ki arkadaşlar Final Crisis hikayesi e, beklenilen ilgiyi en nihayetinde bulamayacaktır ve eleştirmenler tarafından da pek de iyi not almayacaktır. Ama yine de kafalarda şöyle söyleyeyim, yani bir kesim hikayeyi çok beğenecektir, bir kesim de hikayeyi beğenmeyecektir. Hikayenin sonuna gelecek olursak zaten sonunda olanı çoğunuz biliyordur. Ama yine de okumamış olan, bilmeyen arkadaşlarımız varsa şayet söylemeyeceğim. O yüzden spoil vermek istemiyorum. Fakat bir şeyi belirtmek istiyorum. Yine Final Crisis'la beraber biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde bahsetmiştim. Bizim Barry Allen Flash tekrar e, hayata geri dönecektir. Ve sonrasında zaten biliyorsunuz Geoff Johns bu e, Flash Rebirth hikayesini yapacaktır o dönem. Evet arkadaşlar, Final Crisis'in e, tarihçesi genel hatlarıyla bu. İsterseniz gelin şimdi çizgi roman sayfalarımıza e, bakmaya başlayalım ve bir yandan sohbetimize devam edelim. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, işte buradayız. Final Crisis kapağında gördüğünüz gibi gayet acıklı Superman Batman'i kucaklamış bir şekilde duruyor arkadaşlar. Ve şöyle açıyoruz. Ve dediğim gibi hikayemizin yazarı Grant Morrison, çizerlerimiz arkadaşlar J G Jones, Doug Mahnke, Carlos Pacheco.
Yine her türlü evrenden kahramanların bir arada olduğu bir crossover event bu arkadaşlar. Bu arada bu hikayenin e, öncesinde okumanız gereken bazı hikayeler var mı diye soracak olursanız evet var. Öncelikle Crisis on Infinite Earths hikayesini okumanız gerekiyor. Onun yanı sıra yine orijinal elli iki hikayesini mutlaka mutlaka okumanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi hikaye çok anlamlı ve çok güzel başlıyor. Metron adında bir uzaylı gelecekten gelip insanlığa ilkel çağlarda ateşi gösteriyor ve ateşi göstermesinin sonucunda da zaten biliyorsunuz silahlar üretiliyor ve savaşlar hala da devam ediyor bugün dünyasında hiç bitmeyen savaşlar. Ve sonrasında gördüğünüz gibi burada Green Lantern iş üzerindeyken görüyoruz kendisini. Ve bu şekilde hikaye dediğim gibi güzel başlamasına karşın ne yazık ki kötü bitiyor. Yani çok da fazla insanlar tarafından beğenilmiyor. İşte gördüğünüz gibi Barry Allen tekrar burada sahneye çıkıyor ve bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Superman yine bir yandan, Shazam bir yandan derken böyle gidiyor arkadaşlar hikayemiz. Türkiye'de bunun Türkçesi yok zannedersem ama umarım basarlar. Yani bunun e, en azından yedi sayılık e, bu ana e, cildi basılmalı Türkçe olarak. Arşivde yine bulunmalı. Çünkü bugün bile D C Rebirth'te bu hikayeden bahsedilmekte arkadaşlar. Her ne kadar beğenilmeyen bir hikaye olsa da e, bugün dediğim gibi D C Comics çizgi roman tarihinde önemli bir yer teşkil eder. Gördüğünüz gibi burada envai çeşit Supermanler ve Shazam abi önde uçuyorlar. Evet, bu birinci, daha doğrusu ana cildimiz. Sonrasında ne var dedik? Sonrasında Greg Rucka imzalı Final Crisis Revelations. Yani burada ne anlatılıyor? Spectre, Martian Manhunters öldükten sonra Martian Manhunters'ı öldürenlerin peşine düşüyor Spectre. Bir yandan da Batwoman var arkadaşlar bu hikayede. Öyle söyleyeyim. Ve bu şekilde devam ediyor hikayemiz. Bu da oldukça hoş. Gördüğünüz gibi çizimleri olsun. Bu hikaye fena değil. Yani Final Crisis'tan daha iyi değil tabi ama yine mini bir seri, mini bir hikaye. Güzel. Spectre, enteresan bir karakter. Justice Society of America'dan biliyorsunuz kendisini. Bahsetmiştim geçtiğimiz haftalarda. Ve bu şekilde böyle gidiyor hikayemiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Darkseid My Will demiş. Darkseid geliyor kardeşim. Herkese sahip olacak Darkseid. Gördüğünüz gibi bu da böyle. Ve sonrasında Geoff Johns imzalı Final Crisis Legion of Three Worlds. Bunu bu şekilde açıyoruz.
Gördüğünüz gibi bu da enteresan bir hikaye. Bu hikaye de beğenildi. Tabii Geoff Johns imzası etken. Bu hikayede multi evrenden bir sürü farklı karakter var ve e, Superboy Prime tekrar geri geliyor bu hikayede. Infinity Crisis'te biliyorsunuz gitmişti Superboy Prime ve bu e, bu seride tekrar geri geliyor Final Crisis döneminde. Çizimler George Perez'e ait. Oldukça hoş, hoş çizimler, güzel çizimler. Bu şekilde böyle giden bir hikaye. Aksiyonu bol gördüğünüz gibi. Superman'in başrolde olduğu yine Superboy Prime kapışmaları vesaire derken Final Crisis halkasının son serisi Final Crisis Rogue's Revenge. Yani biliyorsunuz Flash tekrar geri geliyor ya Barry Allen. Onun öncesinde Rogues grubunun e, yapmış olduğu e, kötülüklerin anlatıldığı bir mini seri bu. Yine dediğim gibi Geoff Johns imzalı. Güzel, hoş gördüğünüz gibi. Bu da aslında bir nevi hani Flash Rebirth'e e, ısınma turları biliyorsunuz. Final Crisis'ten sonra Geoff Johns Flash Rebirth'i yazacaktır ve onun öncesinde bu böyle bir ısınma türüdür. Yani Flash'ın ana düşmanlarını tekrardan bir tanıtma, hatırlatma babında yazılmış bir e, hikaye. O şekilde gördüğünüz gibi. Yani çok da böyle wow dedirtecek bir hikaye değil ama işte Final Kriz'in bağlantılı olduğu bir hikaye. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar diyorum. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz diyorum. Ve bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hepinize hoşça kalın diyorum. Tebrikler. Videomu başından sonuna kadar izledin ama mutlu olabilmen için hala beş elemente ihtiyacın var. Bunlardan ilki kanalıma abone olmak, ikincisi videolarımı beğenmek, üçüncüsü videolarımı paylaşmak, dördüncüsü videolarıma yorum yapmak ve beşincisi de keyfine bakmak.